Evet mübarekler. Merhaba arkadaşlar, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ya da ben hoş geldim artık kim nereye geliyorsa. Ee, arkadaşlar bugün e, dövmeciliğin en önemli e, faktörlerinden biri olan transfer alma. E, bu transfer sıvısı olmadan, transfer kağıdı olmadan düzgün bir şekilde transfer nasıl elinizdeki yöntemlerle transfer alırsınız basit ve ucuz maliyetli şekilde. Bunları anlatacağım size arkadaşlar bugün. Bugünkü e, videomuz bunun üzerine olacak. Sanırım altıncı partimiz oluyor. Bununla ilgili çocuklar size şöyle yardımcı olacağım. Nasıl transfer alacaksınız? Bunun için kullanabileceğiniz bir kalem, bir kağıt ve bir de rolon. Bunları göstereceğim arkadaşlar size. Bunlar ile transfer kağıdı olmadan, transfer jeli olmadan kendiniz rahat bir şekilde çıktı alabilirsiniz ve bunu dövmenizi başarılı bir şekilde bunu kullanarak yapabilirsiniz çocuklar. Şimdi gelin çıktı nasıl alınıyor, nasıl bu malzemeleri kullanarak bu işlemi yapıyoruz sizlere gösterelim. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, şimdi önemli kısma geliyoruz. Bakın bu normalde benim özellikle yaptığım bir şey, transfer kağıdı ve transfer jeli olmadan yaptığım kendi yöntemlerimden birisi. Basit bir olay. Bunu hepinize yeni başlayan arkadaşlarımıza, dostlarımıza kolaylık olsun diye anlatıyorum. Normalde biliyorsunuz bu tarz şeyleri dövmeciler sırlarını vermez, anlatmaz. Bunları para karşılığı yapar. Ben yine burada yeni başlayan hevesli kardeşlerimiz, hevesli dostlarımız olduğu için bir yardım ediyorum. İnsani bir durumla, insani bir vicdani bir şekilde yardım etmek istiyorum. Bu yüzden size bunları öğretiyorum. O yüzden lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Yorum diyorum. Instagram'a gitti kafa. Beğenip abone olmayı, beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli ve diğer yeni başlayan arkadaşlarımızın bu videoları izlemesi için çok önemli bir etken biliyorsunuz beğenip abone olmak. Bu yüzden lütfen beni bu konuda yalnız bırakmayın. Ben size sırlarımı açıyorum. Dövme dersleri vermeye çalışıyorum buradan online olarak. Ne kadar yapamasak da elimizden gel- geldiği kadar vermeye çalışıyoruz bu dersleri. Teknikleri öğretmeye çalışıyoruz. Siz de bana destek olursanız çok minnettar kalırım. Şimdi çocuklar, diyelim ki çıktı alacaksınız. Aligatör kopya kalemi. Birinci olayımız. Birinci olayımız aligatör kopya kalemi. Kırtasiyelerden temin edebilirsiniz. Tanesi iki lira, üç lira, bir lira, beş lira arası değişiyor. Bu şekilde aligatör kopya kalemi. İlk başta bu kalemi satın alıyorsunuz arkadaşlar. Aligatör kopya kalemi. Unutmayın, bu çok önemli.
İkinci itemimiz ise çark asıyorum reis. <laughs> İkinci itemimiz ise Aydınger kağıdı arkadaşlar. Aydınger kağıdı bildiğiniz üzere yağlı kağıt diye geçiyor ama Aydınger kağıdıdır bu. Bu Aydınger kağıdı ise gene kırtasiyelerde. Tanesi bir lira, iki lira yetmiş beş kuruş olarak çeşitli kırtasiyelere göre, çeşitli yerlere göre değişiyor fiyat olarak. Bir tane Aydınger kağıdı alıyoruz arkadaşlar. Üçüncü en önemli faktör ise transferi yapabileceğimiz bu rolon ile çıktığınızı vücuda rahat bir şekilde, düzgün bir şekilde alabileceksiniz. Şimdi tekrar bilgisayarımızın başına geçelim ve size nasıl çıktı alınıyor basit yöntemler bunu gösterelim. Bu arada arkadaşlar bir de bilgisayarınızın olması lazım. Çünkü bilgisayarın ekranından çıktı alacağız çocuklar. Dediğim gibi benim yöntemlerim basit yöntemler ve hayat kurtaran yöntemler. O yüzden şimdi geçelim bilgisayarımızın başına. Aydınger kağıdımızı, rolumuzu ve e, kalemimizi kullanalım. Sizler de bunları görün arkadaşlar. Hadi gidelim. Evet çocuklar. Şimdi şu şekilde size bunu anlatacağım. İlk başta bilgisayarımız olması gerekiyor dedik. Bir tane laptopumuz böyle eski de olabilir, çok eski de olur, hiç sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar çıktığımızı nasıl buluyoruz? İlk başta bilgisayarda nasıl bunu ayarlıyoruz basit bir şekilde bunu da göstereyim. Paint. Paint zaten herkeste vardır arkadaşlar. Şimdi herhangi bir model seçeceğim ben burada. Mesela böyle bir kalp alacağız arkadaşlar. Bunun ekran görüntüsünü alıyoruz. Bu benim kullandığım farklı program. Normal ekran görüntüsünü siz alabilirsiniz. Buna Paint'e gelip yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapıştırdığımız bu modeli şöyle sağ tıklayarak döndür butonuna bas basıyoruz ve yatay çevir. En alttaki butona tıklıyoruz ve tam tersi modelimiz dönüyor. Bunu alacağımız kola göre sağ kol mu sol kol mu ona göre yapıyoruz zaten. Hangi yöne bakmasını istiyorsanız ona göre çevirip büküyorsunuz, eğiriyorsunuz, büküyorsunuz, öyle söyleyeyim. Şimdi bunu büktük diyelim veyahut da bükmeyelim ama böyle değiştirip bükebilirsiniz. Tam tersine çevirebilirsiniz. O e, ne tarafa bakmasını istediğiniz olay sizin elinizde ve müşterinizin elinizde. Müşterinizin elinde. Bu şekilde arkadaşlar standart aldım. Şimdi bu olayın işin çıktı alma Aydınger olayına geçelim. Şimdi gördüğünüz üzere bunu bilgisayarı ters çevirdim. Çıktıyı ekranın üzerinden basit bir şekilde alacağım yazıcı kullanmadan. Şimdi almış olduğumuz Aydınger kağıdımızı modelin boyutuna göre kesiyoruz. Evet, tam olarak modelimiz. Bantımız olmalı. Bantımızı aldık. Şu şekilde bir buradan, bir buradan olmak üzere bantlıyoruz. İsterseniz arkadaşlar siz daha sabit olmasını istediğiniz için buralardan da bantlayabilirsiniz. Ben şu an e, size göstermek adına yaptığım için her yerinden bantlamadım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz aligatör kopya kalemimizde modelimiz bu şekilde yarım yamalak bir şekilde, yani ben yarım yamalak alıyorum, hızlı alıyorum. O yüzden siz benim hızlı aldığıma bakmayın, kendiniz daha düzgün bir şekilde alacaksınız çıktısını. Ben hızlı aldığım için bazı yerler yamuk olabilir, normal bu. Size göstermek için yaptığım zaten bir şey. Bunu alıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Herhangi bir kalem olmaz arkadaşlar. Aligatör kopya kalem olacak. Bu olmazsa çıkmaz çıktınız, bilginiz olsun. Bunu buradan bantladığım şekilde çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde vücuda geçeceğiz. Hadi gelin şimdi e, yapıştırmaya geçelim. Onu göstereyim. Evet arkadaşlar, e, geldik yapıştırmasına bu olayın. Vücuda geçirmesine transferinin. Dediğim gibi bir rolon kullanıyoruz arkadaşlar. Bu rolon olmazsa bu rolon haricinde çıkmıyor arkadaşlar. Bunun adını vereceğim. Hatta sağ üst köşeye, sağ mı oluyor artık sol mu bakacağız. Sağ üst köşeye bırakıyoruz resmi görseli. Bu rolondan alıp kullanabilirsiniz çıktığı için. Şimdi ben kimse olmadığı için, kameraman arkadaşımız olduğu için ve ben olduğum için sadece kendi elime yapıştıracağım bunu arkadaşlar. Kendi elime yapıştırmak için de gene dediğim gibi çıktığımızı aldık. Bu şekilde. Bunu kendi elime yapıştıracağım. Siz de izleyin arkadaşlar. Evet çocuklar, görmüş olduğunuz üzere elimdeki bir takım kılları aldım. Buradakileri. Buradakiler gene kaldı. Şöyle söyleyeyim, zaten buraya dokunmayacağız. Şimdi rolonumuzu görüyorsunuz. Şöyle güzelce rolonumuzu sürüyoruz. Rolonumuzu sürdükten sonra ufaktan şu nemini şöyle çok ufaktan alıyoruz. Şimdi çocuklar çıktığımızı yapıştıracağız. Biraz zorlanacağım herhalde tek elimle olduğu için. Şu şekilde koydum. Ve üzerine bastırıyorum. Biraz bekleyip bırakıyorum. Ve bu şekilde başarılı bir şekilde rolonumuz çıktığımızı vücudumuza çıkarıyor. Transferimizi yapmış oluyoruz. Arkadaşlar bunu dediğim materyallerle, <laughs> yani itemlerle yapacaksınız. Dediğim şeylerin dışına çıkarsanız bu bu şekilde çıkmaz. Bilginiz olsun. Bunu bu şekilde yapacaksınız. Aydınger kağıdı, aligatör kopya kalemi, bir de rolon. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.